Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl ölü yaprak şutlar gidilir, bunu size göstereceğim. Kadrom böyle. Yani biraz değişiklik yaptım. Bu arada Hazard'ı alabildiniz mi penaltılardan? Ben bugün aldım. Yedeklerim böyle. Kadro dışım. Pardon. Kadro dışım böyle. Şimdi hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl vurulur size göstereceğim. Şimdi ekran değiştir. Sakın ha fulllemeyin yoksa gitmiyor arkadaşlar. Bekleyin, süre vardı. Olmadı, bekleyin. Normalde böyle daha güzel gidiyor. Şimdi vurayım. Arkadaşlar böyle iyi. Böyle böyle bakarsınız ölü yaprak gidiyor. Mesela yani her yerde oluyor bu. Mesela buradan da oluyor. Buradan ama daha çok düşüreceksiniz. Of, çok güzel gol oluyordu bu arada. Arkadaşlar bu arada kaleci Zimbabwe'li. Yani. Ama maalesef ki Neymar'da olmuyor. Neymar'da ölü yaprak yok. Mesela buradan Sneijder'le atabilir miyim? Ölü yaprak. Hemen bir bakalım. Normalde şuradan çok güzel Neymar'larla gol atarım ben. Tabii şu anda şuradan bir deneyeyim Neymar'la. Arkadaşlar biraz şık çekeyim, içimde kaldı yoksa. Yani bir tane gol atmadan olmaz şimdi. Evet, en yakına getirelim. En yakın, en yakın, en yakın. Tamam, onayla. Şimdi bu oyuncuları değiştir. Buradan Sneijder alalım. Buradan bu kadar galiba. Aynen arkadaşlar, her yerden oluyor yani. İşte böyle. Hatta biz size bir tane daha şut çekeyim. Sizin için. İnşallah olacak. Arkadaşlar olmadı. Ama cidden yani bana abone olanların hepsini seviyorum. Ya abone olun, sadece bunu istiyorum.
Like atanların, yani like atanların, abone olanların, abone olmayıp bana değişik yani küfürlü yorum yazanların yine de seviyorum. Ama lütfen yani küfürlü bana yorumlar yazmayın. Lütfen. Şöyle size istiyorsanız bir tane daha göstereyim. Şuradan. Ama arkadaşlar yani ölü yaprak vuran kişiyle atın. Mesela şuradan Snyder'le direkt şöyle vurayım. Son bir kere daha göstereyim. Görüşürüz.